Merhaba sevgili izleyenlerimiz, MK Yapım'dayız, Siyasette programındayız. Siyasetin nabzının tutulduğu Denizli'deki ender programının bir tanesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçim kongreleri devam ediyor. Pamukkale'de yakın bir tarihte seçim yapılacak. 3 tane çok önemli isim ilçe başkanlığı için yarışıyor. Bugün misafirimiz Gökhan Çankır. Sorumluluk almaya niyetli.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin son 15 yılında hep gönüllü olarak sahada çalıştım.
Aynen.
Yani görev aldım dersen görev almış arkadaşlarıma karşı saygısızlık yapmış olurum kesinlikle.
Tabii.
Ama bizim için Cumhuriyet Halk Partisi olan herkes, sahadaki herkes emin ol ki genel başkan kadar değerli bir insandır. O yüzden evet onu düzeltmek istiyorum.
Hepsi birbirinden önemli. Evet.
Yani biz hep asker olarak sahadaydık. İnşallah şimdi bir görev verilirse görev kadroda yer almak istiyoruz.
Ne kadar güzel.
Yani teşekkür ederim.
Peki biraz tanıtalım mı Gökhan Çankır?
<laughs>
Madem ilk defa böyle aktif siyasete gireceğiz, tanıyanlar vardır muhakkak.
Evet. Ben Gökhan Çankır, aslen Honaz Dereçiftlik köyündenim. 1975 doğumluyum. İlk öğrenimimi Gazi Okulu'nda, orta bizim zamanında Pamukkale Ortaokulu vardı. Pamukkale Ortaokulu ardından Deniz Lisesi'nden mezun olduktan sonra Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden 2001 yılında mezun oldum. 23 yıllık Deniz'de diş hekimliği yapmaktayım. Evliyim. Kimya öğretmeni Duygu Çankır, eşim. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi üyesi. 2004 yılından beri evliyiz. Ali Efe isimli bir oğlum, Hasan Eren isimli bir oğlum var. Önce Allah'a sonra sizlere emanet.
Eyvallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<clears throat> Peki bu ilk defa siyasete o zaman madem resmi anlamda giriyoruz. Adaylık süreci nasıl gelişti?
İnşallah.
Sizi buna iten etken neydi?
Sahada olmak çok güzel. Ama ben herkesin sahada olmasını istiyorum. Ve herkesin sahada olmasını düşündüğüm için, olmasını istediğim için sahada olan birilerinin yönetim kadrosunda olmasını düşündüm. Çünkü bizler sahada olan kişiler yönetim kadrosunda olacağız ki el ele beraber tüm kitleyi sahalara çekelim. 3,5 yıldan beri Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale için sahalardayım. Elimden geldiği kadar mücadele ediyorum. İnşallah bir aday sürecimiz gerçekleşti. 10 gün sonra da bir seçimimiz var. Görev verilirse bu göreve talibiz.
400 delege var. 400 delegeyi geziyorsunuz, toplantılar yapıyorsunuz. Yaklaşım nedir? Gerek Gökhan Çankır'a gerekse partiye karşı ne diyorlar?
Şimdi delegeler tüm 3 adayımıza karşı da eşit mesafedeler. Yani mutlaka Gökhan Çankır 3 yıldan beri yanlarına gittiği için acı günlerinde, kötü günlerinde, mutlu günlerinde acılarını, mutluluklarını paylaştığı için mutlaka bana karşı hoş, güzel gözler bakanlar da var. Eminim ki diğer aday arkadaşlarımıza karşı da bu sevgiyi, saygıyı gösteriyorlardır. Tabii günün sonunda 3 tane pırlanta gibi arkadaşız. İşlerinde en yaşlı benim, öyle diyeyim. İkisi de benden daha genç, daha çok enerjik. Bakalım delegelerin takdiriyle. Ama delegelerimiz her şeyin en iyisine karar verir. Bakacağız bakalım. <laughs>
Delege yapısı da çok önemli partide.
Tamamen üst tarafa doğru bu değişimi başlatmak gerekiyor muhtemelen.
Bu dönem bu değişim bayağı bir dillerimize yapıştı zaten.
Konuşuluyor.
Hatta gittiğimiz her seçimlerde, her mahalle seçimlerinde bu değişim cümlesi tüm delegelerin, hatta tüm üyelerin ağzında. Aslında tabandan bir değişim başladı. Yani ben kendi yönetimden bahsedeyim. Kendi yönetimde ciddi bir gençleşme var. Yani 20-25 yaş bandında 6 tane yöneticim var. Bu benim için bir radikal bir karar.
Çok iyi.
2 tane üniversite öğrencisi var burada okuyan. Çünkü 60 bin kişilik bir üniversiteden 2 tane yönetici koymak zorundayız. Elimizden geldiği kadar onlara eğilim göstermek zorundayız. Budur. <laughs> Her şey çok güzel.
İlçe başkanlığı seçildiniz. Şöyle geldiğimiz noktada bakayım 7 ay sonra ya da 8 ay sonra bir seçim sürecine girilecek. Projeniz nedir? Yönetim anlayışınız nasıl olacak? Cumhuriyet Halk Partililere, seçmenlere nasıl bir mesajınız olur?
Projem belli. Belediye alacağız. Tek tek projemiz var bizim. Başka projemize gerek yok. Belediye alacağız. Belediye almak için de yapmamız gereken tek bir şey var.
Tarihe geçti.
Sahaya inip çalışmak. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir binanın 3. 4. katında değil, Uzunpınar'ından, Gözleri'nden, Akderesi'nden, Cankurtaran'dan, Karakurt'tan, Fatih'inden, Mehmetçiğe kadar sahalara hakim, sahalarda çalışan, kadınlarımızın evlerde, erkeklerimizin kahvelerde, gençlerimizin sokaklarda siyaset yapma zamanı geldi.
Meslek gereği diş hekimsiniz. Birçok insana dokundunuz, onları tedavi ettiniz. Çoğu yerden bana geldi. Çok sevindik diyorlar.
Teşekkür ederim.
Yani bu sizin için de olumlu bir referans olsa gerek.
<laughs>
Çünkü insanlar artık istiyor. Yani böyle gönül verdiği veya bir şekilde temas ettiği insanların bir yere gelmesini bekliyorlar artık.
Aslında diş hekimliği soğuk bir meslek gelir ama kişilere en yakın meslek bizlerizdir. Sizler takdir edersiniz, hastaya ortalama bir karış civarında yaklaşıyorsunuz.
Evet.
Hasta özellikle koltuktayken tüm sırlarını size anlatıyor. Özel sırlarını size anlatıyor. Aslında bir psikolog gibi, sanki bir evin ferdi gibi oluyorsun. O yönde de ben kendimi çok şanslı görüyorum. Çünkü siyaset insanlara değme sanatıdır. Biz emin olun ki her hastamıza değiyoruz, her hastamıza temas ediyoruz, her hastamıza sohbet ediyoruz. Bu konuda sanki diğer arkadaşlarımdan bir tık galiba önde gibi hissediyorum kendimi.
Oraya oturana kadar dert, kalktıktan sonra oh diyorsun böyle.
Değil mi?
Ve dolayısıyla kim var?
<laughs>
Ya Gökhan Çankır Bey iyileşen. O da bir siyaset olmasa bile hayat anlamında güzel bir referans yani.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Ben hani tekrar diyorum, diş hekimleri aslında hastalara çok yakın kişilerdir. Dışarıdan çok soğuk gibi görünür ama koltuğa oturduktan sonra artık abi kardeş gibi olursunuz, iki yoldaş gibi olursunuz. Sıkıntılarını size anlatır. Aman doktor bey benim şöyle bir sıkıntım var. Hatta bir tık ileri gidelim, eşine anlatamadığı sırlarını bize anlatır. Aman şöyle bir sıkıntım var. Orada artık siz onun sır küpü olursunuz. Ya, siyaset de böyle bir şeydir. İnsanlar dışarıya anlatamadığı şeylerini örgütlere anlatır. Örgütlerden çözüm üretir.
Bu nevi ben kendimi şanslı görüyorum. Çünkü bir hekim gibi yaklaşacağım. 61 mahalleleri tek tek muayene edeceğiz.
Evet.
Hepsinin reçeteleri ayrı ayrı hazırlandı. O reçetelere uygun da bir tedavi planı düzenleyeceğiz.
O zaman bu vatandaşlardan almış olduğunuz bir nevi tiyolar diyelim artık. Onlar siyaset sahnesinde ilçe başkanı olduğunuz takdirde çok daha geniş bir şekilde çözüm yolu bulunabilecek yani.
Şimdi şunu anlatayım. Biz 3,5 sene önce bu yola çıktığımızda aslında Pamukkale için, yani kendimiz için Pamukkale çok büyük bir bölgeydi. Pamukkale takdir edersiniz. Ya bir ucu az önce demiştim ya, Akdere, Can Kurtaran, pardon Gözler, Can Kurtaran, Karakurt. Ya baktığımız zaman çok büyük bölge.
Evet.
350 bin nüfus, 61 ve çok dağınık bir bölge. Türkiye'nin yaklaşık 40 ilinden daha büyük bir nüfusa sahip. 250 bin seçmen. Yani çok ciddi bir rakam. Biz yola çıktığımızda ilk bir sene tüm bu sokakları, tüm bu mahalleleri dolaştık. Kimlere gittik? Akdere'de Adnan abimizin yanına gittik. Adnan Kutlu. Kimin yanına gittik? Gözler'de Birol abimizin sofrasına oturduk. Kimin yanına gittik? Belenarç'ta Ali abimizin sofrasına oturduk. Kimin yanına gittik? Irlıgan'da Mehmet abimizin sofrasına oturduk. Ramazan abimizin Anafartalar'da sofrasına oturduk. Onlarla kahve toplantıları yaptık ki gittiğimiz her yerde kişilerin sıkıntıları dinledik, defterimize not ettik. Benim 4 tane ajandam var. Şimdi 4. ajandanın yarısındayım. 3 ajandan full dolu. Gitmiş olduğum her mahallede kimlerle görüştüm, sıkıntıları ne, kişilere yönelik ve bölgeye yönelik. Tüm düşünceleri benim defterime not edildi. Bunlar zaten biz göreve geldiğimizde bizim yol haritamız olacak. Bu yol haritamıza yönelik de çalışma planımızı hazırladık.
Tam onu soracaktım. Planda ne var? Şimdi yönetim anlayışı ne olacak? Çalışma stratejisi ne olacak? Çünkü zaman dar. Yani değil mi?
Yok, iş zaman değil, zaman dar değil. Kesinlikle değil. Çünkü yok, eğer zaten o görev bize verilirse biz 3,5 sene önce başladığımız için bizim için sıkıntı yok.
7 ay 8 ay yeter mi?
Yani ben o konuda çok rahatım. Artı yönetim kurulumu da Pamukkale'nin tüm renklerinden oluşturmaya çalıştım. Dedim ya, 2 tane üniversite öğrencimiz var. Bir tane yıllarca 30 yıldan bu yana daha yeni emekli olmuş, 30 yıldan beri turizm sektöründe çalışmış, müdürlük yapmış, teknik müdürlük yapmış bir arkadaşımız var. Bir tane çiftçimiz var Akköy'den, olmazsa olmazımız.
Ben Akköylüyüm. O zaman sevmem.
<laughs> Ömer Öztürk abimiz bizle beraber. <laughs> Biz de beraber. Yani Pamukkale'nin her renginden, her renginden, gencinden, yaşlısından, hayvanseverinden, yani her renginden birer tane yönetici koymaya çalıştık ki bizim o gün geldiğinde kongre sürecimizde sahneye çıktığımızda sahneye baktıklarında Pamukkale'nin rengini görecekler. Böyle bir yönetim kadrosu hazırladık. Ben hep şu sözü şiar edinmişimdir. Bir örgütün başındaki insan her şeyi bilen insan değildir. Ama her şeyi bilen insanlarla yola giden insandır. Ben de yönetimdeki tüm arkadaşlarıma güveniyorum. Onlar turizm sektörünü benden daha iyiler. Onlar çiftçilik konusunda benden daha iyiler. Onlar hayvancılık sektörünü benden daha iyiler. Onlar hukuk yönünde benden daha iyiler. Ama hepimiz birleşeceğiz. En iyisini oluşturacağız inşallah.
Delegelere ne söyleyelim?
Umutlarını kaybetmesinler. Çünkü geçen seçimde gerçekten çok büyük umutlarımız vardı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi çok daha kötü günlerden geçti. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran parti. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti kuran parti. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti kuran parti. Ben gitmiş olduğum toplantılarda karamsar kişileri görünce, bakın efendim şu an ülkenin hali sizce 1919'dan daha mı kötü diyorum. Hayır diyorlar. Bitti. 1919'da dahi o ışığı görüp o gemiye binen Atatürk gibi hepimiz umutlu olmalıyız. Onun verdiği mücadeleyi vermek zorundayız. Onun verdiği ışığı vermek zorundayız. Onun verdiği umudu bu topluma vermek zorundayız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran parti. En zor zamanlarda Cumhuriyet Halk Partiler ve Cumhuriyet Halk Partisi taşın altına elini değil vücudunu koyan partidir.
Evet.
Hiç kimse merak etmesin. Gerekirse babamdan kalan yüzüğü biz gideriz veririz ve bu ülkeyi kurtarırız. Onda hiçbir sıkıntımız yok bizim için. Yani en düşüncem bu.
O zaman yolunuz açık olsun. Bu saatten sonra başka bir şey söylemek düşmez.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz yine akşam programdayız.
Evet.
Yine denizlisiyasi.com'da ve işte MK Yapım'da programı aktaracağız izleyenlere. Umarım kalabalık olur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.